Köpeğinizle dışarıya çıktığınızda sizin sözünüzü daha iyi dinleyebilmesi ve onunla daha uyumlu olabilmeniz için yapmanız gerekenleri bu videoda anlatıyorum. Instagram üzerinde yapmış olduğumuz ankette köpeğim dışarıya tuvaletini yapmıyor ya da sözümü dışarıda dinlemiyor diye iki tane şık sunmuştuk. Bu şıklardan yüzde seksen oranında sizin tarafınızdan köpeğim dışarıda sözümü dinlemiyor sonucu çıktı. Ben de sizin yapmış olduğunuz seçime saygı gösteriyorum ve bütün bildiğim her şeyi bu videoda anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dostlarım, dışarıda köpeğim sözümü dinlemiyor, ne yapmam lazım diye bir soru sorduğumuzda elimizi böyle şıklatınca olacak bir çözüm yok. Bu sıralı çözümler halinde bulunur. Adım adım ilerlemeniz gerekiyor. Bunun da en baş tarafı evdir. Yani evde yaptığınız her şey, daha doğrusu köpekle beraber yaşadığınız yerde yaptığınız her şey buna çok büyük etken. Neden biliyor musunuz? Şundan dolayı. Dışarısı çok yüksek uyaranların olduğu, değişkenlerin olduğu, problem çözülme ihtimallerinin olduğu yerler. Köpeğiniz dışarıdayken size karşı odaklanmak yerine problemleri çözmeye, değişkenleri cevap vermeye yönelir. Burada konuyu şöyle anlayalım. Peki neden köpeğimiz dışarıda benle beraber hareket etmek yerine diğer problemleri çözmeye çalışıyor? Evet, so- doğru soru bu. İşte bu soruya cevap arayalım. Bunun nedenini konuşalım. Nedenini anladıktan sonra çözümü çok basit. Emin olun, çok kısa çalışmalarla, hayatınızda ayıracağınız günlük birkaç dakikalık çalışmalarla bunları aşabilirsiniz. Ama sizden şöyle bir şey istiyorum. Köpeklerin eğitilmesiyle alakalı nasıl bağlantılar kurduğunu anlattığım bir video var. Bu videoyu buraya veya buraya bırakıyorum. Videonun sonunda da mutlaka onu izleyin. Ben videonun sonunda hatırlatma olarak bu konuyu tekrardan söyleyeceğim. Ve çözüme geçmeden önce ve konuları konuşmadan önce size hiçbir şey kaybettirmeyen ama bizim büyümemize yardımcı olabilecek bir şey daha istiyorum. Dostlarım, kanala abone olmanızı istiyorum. Videoyu izledikten sonra eğer videoyu beğenirseniz de videoya beğen butonuna basmanızı istiyorum. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Ben yine bildiğim her şeyi size anlatmaya çalışacağım. Şimdi dostlarım, evde yapmamız gerekenler şunlar. Köpeğim evde sözümü dinliyor diyorsunuz ya, aslında köpeğiniz evde sözünüzü dinlemiyor. Önce baştan bunu söyleyeyim. Peki neden? Şimdi dostlarım, köpeğiniz aslında evde sizi yönetiyor. Köpekler sürü canlıları ve sürü içerisinde daha önceki videolarımda da bahsettim bu konudan. Bir tane yöneticiye ihtiyaç duyuyorlar. Yönetici de kendisi oluyor. Mesela on tane köpeklik bir sürü düşünelim. Bu sürü içerisinden bir tane köpek hareketi başlatan, hareketleri bitiren, olaylara cevap veren, olayların yaşanmadan önceki hallerinde yaşanmasın diye onları engellemeye çalışan hareketlerde bulunur. Mesela siz ayağa kalkıyorsunuz, evin içerisinde köpeğiniz arkanızdan pıtır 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 geliyor. Kucağınıza atlıyor. İşte beni sev diye hani üstünüze atlıyor ya, beni bırakma şeklinde yorumluyorsunuz. Ya da birine sarılıyorsunuz, böyle araya girme hareketleri yapıyor ya, ay beni kıskandı diyorsunuz. Dostlarım, işin aslı şu. Evet, köpeklerin bize benzer duyguları var. Davranışları da var. Ama bizdeki duygulara nazaran bir tık daha sınırlı duyguları var. Bizim kadar geniş duyguları yok. O yüzden bizim insancıl tarafımız onların o sınırlı duygularına kendi yorumlarını katarak farklı yorumladığımız için hata yapıyoruz. Köpekler bağlantılar halinde yaşarlar. Nasıl yaşıyorlar? Şöyle, mesela örnek veriyorum, düşünsenize kapıdan dışarı çıkacaksınız ve köpeğiniz oturmadan o kapı açılmıyor. E ne oluyor? Köpeğiniz bu sefer kapıyı açtırtmak için oturuyor. Veya mutfağa gidiyorsunuz, orada tezgahın üstünde bir şeyler hazırlamaya çalışırken tıkır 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 köpeğiniz yanınıza geliyor, size bakıyor, bekliyor. Hareket sırasını takip ediyor. Diyor ki bu arkadaş buraya gittiği zaman sonunda yemek var. O kokuları alıyor. Ondan sonra ne oluyor mesela? İşte ev içerisinde siz balkona çıkıyorsunuz, tıkır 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 peşinizden geliyor. Belki masada bir şeyler yiyorsunuz balkonda. Veya sehpanızın üstünde yemek yemekler var, onları yiyorsunuz. Ona da günün birinde bir şey vermişsiniz. Ha, köpek diyor ki, aa burada gideyim, masanın başında bekleyeyim, mama yiyeyim. Ha, olmadı havlarım. E, havlayınca susturmak için de mama alırım. Havlama, bulunduğu yeri yerden terk etme, ne bileyim üste atlama, etrafında dönme, evin içerisinde koşma, bunun gibi sayabileceğim yirmiye yakın hareket var. Bunları uzatmak istemiyorum. Ve bu hareketlerin tamamı köpeğin sizi yönetmek için kullanıyor. Yani aslında yönetici köpek görevlerini yapıyor. Amacı sizi yönetmek de değil, sürüyü yönetmek. Evde köpekle kaç kişi yaşıyorsa o kadar kişiyi yönetmeye çalışıyor. Mesela şeyi çok fazla duyarsınız. Ha, eşime bunu yapmıyor, kardeşime bunu yapmıyor, sadece çocuğuma bunu yapıyor veya sadece bana bunu yapıyor. Çünkü köpekler kişi ve durumla bağlantı kurarlar. Hareket sırasını kişiye göre takip ederler. Ama yönetici köpek modeline erişmiş bir köpek, yani evin içerisinde liderleşmiş bir köpek, bakın liderlik kavramını kullanıyorum ya, sakın köpeğinize bağırarak, çağırarak, vurarak bunun üstesinden geleceğinize inanmayın. Bak bunu yapmayın, bu köpeğiniz aranızda çok kötü bağlantı kurar. Sakın yapmayın bunu, baştan söyleyeyim. Bizim oradaki liderlik kavramımız hareketleri takip eden köpek manasında kullanıyoruz. Ya da hareketleri yönetmeye çalışan köpek manasında. Liderlik bir köpeği vurarak veya korkutarak veya ısırarak olmaz.
Bunu baştan söyleyeyim, sakın köpeğinize bunları yapmayın. Sağdan soldan duyuyorsunuzdur. Bak kesinlikle yapmayın. Bu köpeğiniz ağzınızdaki güveni bozar. Çünkü köpekler rol model alır. Köpekler bizi köpek olarak gördüğünü düşünün. E konuşmalarımızda havlama. E şimdi siz ona bir hareket yaptığınızda yaptığınız hareketi rol model olarak alıp aynı hareketi sizi yönetmek için kullanabilir. Isırabilir, üstünüze atlayabilir. Bunları yapmayın. Tamam mı dostlarım? Bu laf arasında bunu da söyleyeyim. O zaman biz ne yapacağız? Şimdi köpeğimizle önce aramızda geçmiş olan bir bağlantıları, o anıları bir sıfırlamamız lazım. Tamam mı? Yani önce onları bir sıfırlayacağız. Çünkü hani hareket sırasını böyle e, olaylara göre davranmayı falan hani şartlanmaya göre kontrol ediyordu ya köpek. Aslında bundan çok daha teknik kavramları var ama herkesin anlaması için sade, anlaşılır. Bazen terimleri tam anlamıyla değil ama sizin anlamanız için bir tık değiştirerek kullanacağım. Sonra videodan sonra yorumlarda şeyler gelmesin. Ya hocam böyle böyle dediniz ama aslında bunun ismi buydu. Hayır dostum, ben biliyorum onun isminin ne olduğunu. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Sadece herkesin anlaması için o terimleri insanların bildiği dilde kullanmaya çalışıyorum. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Şimdi önce o bağlantıları bir sıfırlayacağız. Tamam mı? Ne yapacağız? Köpeğimizle teması biraz bir keselim. Dokunuşlarda bulunmayalım. İşte anneciğim babacığım diye sevgi sözcükleriyle böyle ince tonlarda, böyle ona e, heyecanlandırıcı hareketlerde bulunmayalım. Eve geldiğimizde kapıyı açtığımızda üstümüze atlıyorsa arkamızı dönelim. Onunla belli bir süre ilgilenmeyelim. Daha sonrasında işte sakinleştiğinde ufak ufak sevmeler yapabiliriz ama yapmazsak daha iyi. Çünkü ona o temas bağlantılarını, bizi yönetme bağlantılarını bir unutturmamız lazım. Merak etmeyin, çok uzun sürmüyor. üç dört hafta. Gerçekten üç dört hafta sonra bunları unutuyor köpek. Eğer herkes aynı şekilde davranırsa. Ondan sonra yeni hareket sıraları ekleyeceğiz. Nasıl sıralar ekleyeceğiz? Şunları ekleyeceğiz. İşte köpeğimizle ev içerisinde tasmalı yürüyüşler yapacağız. Eşiklerden önce biz geçeceğiz. Yere değişken atacağız, yemekler atacağız. Değişkenle araya girme dediğimiz bir teknik var. Değişken bizim bir tarafımızda, köpek diğer tarafımızda olurken geçeceğiz. Ve onun sorumluluğunu biz almış olacağız. Örnek veriyorum, köpek kapıya havlıyor, önüne geçeceğiz, bekleyeceğiz susana kadar. Hatta köpekler, işte köpeğim kapıya havlıyor, ne yapmam lazımla alakalı da bir video çekmiştim. Onu da yine yukarıda bir yere bırakırım. Hatta videonun sonuna da eklerim. Oradan da tıklayıp o videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, şey videosu da vardı bakın. Ee, eğitimde yapılan yanlışlıklar videosu var. Onu da sonra ekleyeceğim. Orada da çok değerli bilgiler veriyorum. Ee, onları da izleyin mutlaka.
Daha sonra evde tasma yürüyüşler yaptık ya, kapılardan önce biz geçelim. Dışarıya çıkalım. Dışarıdayken de kendimize bir rota belirleyelim. Böyle çok fazla insanın olmadığı, motorun, arabanın, hani köpeğimizin tepki verdiği şeylerin az geçtiği ama mutlaka geçtiği bir rota belirleyelim. Ve bu rotada elimizden geldiği kadar ilk başta biraz düz bir rota olsun. Daha sonra onu yavaş yavaş arttırırsınız. O düz rotada gezerken eğer köpeğimiz bir şeye tepki verirse alalım köpeğe doğru önümüze dönelim. Alalım karşımıza, tepki verdiği şeye arkamızı dönelim. beş altı saniye bekleyelim. Eğer köpeğimiz susmazsa köpeğimizi yan tarafımıza alıp yürüyüşümüze devam edelim ama değişken bizim diğer tarafımıza kalsın. Yani uyaran. Tamam mı? Ondan sonra e, bu rotada kedi mi çıktı? Hiç panik olmayın. Kesinlikle panik olmayın. Çünkü köpekler bizim duygularımızı okuyor. Çok değerli varlıklar. Yani burunları o kadar hassas, kulakları o kadar hassas ki yerin on metre altında gömülü olan herhangi bir şeyin bile kokusunu alabiliyorlar. O yüzden onlar sizin stres duygunuzu da okur. Panik olmayın, stres olmayın. Tamam mı? Hiçbir şey yokmuş gibi normal bir şekilde kedi gördünüz. Sizin diğer tarafınızda kalsın, öteki taraftan geçin. Köpek dünyasında şöyle bir şey vardır. Bir şeye yakın olan onun sorumluluğunu almış demektir. E sürekli bir şeylerin sorumluluğunu siz alırsanız köpek de dışarıya çıktığı zaman dışarıda bir şeylerin sorumluluğunu almaya çalışmaz. E sorumluluğunu almadığı bir şeyi problem eder mi? Hayır. E o zaman problem çözmeye de çalışmaz. Şimdi konuyu biraz daha derinleştirelim. Şimdi köpeğimizi ev içerisinde, köpeğimizi ev içerisinde birazcık yalnız yaşayabileceği bir alan bulalım. Orada tek başına kalabilsin. Başta kapıyı kapattığınızda ve onu oraya koyduğunuzda havlayacaktır. Neden biliyor musunuz? Yalnız kaldığı için değil, bakın yanlış anlamayın. Köpeğiniz sizi yönetmeye alışmış ya, yönetemediği için. Sorsan ki niye havlıyorsun? Ama ben senin yanında olmazsam sen ölürsün. İşte dışarıya çıktın, niye havlıyorsun? Ama ben onu havlamazsam bize gelir, bizi öldürebilir. Köpeğine sorsan sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hayatta kalmaya çalışıyorum der. Ondan dolayı köpeğinizi hayatta kalmaya çalışmak zorunda bırakmayın. Kontrol sizde olsun, köpeğiniz mutlu olsun. Kapatın bir yere. Kapatın kelimesi tırnak içinde kullanıyorum. Yani sizle beraber olmasın, yalnız kalsın. Küçük bir alan olsun. Çok da büyük bir alan olmasına ihtiyacı yok. Orada yalnız başına vakit geçirebilsin. Yalnız başına vakit geçirdiğinde sizin de dışarıda hareket seslerinizi duyacak evin içerisinde. Hareket seslerinizi duyduğu için de siz kendi başınıza hareket ettiğinizde sürüde herhangi bir kimseye bir şey olmadığını anlayacak. E dışarıya çıktığında da siz tek başınıza hareket edebilen sürü içerisinde bireyler olduğunuz için sizin sorumluluğunuzu almayacak.
Bunu da sağladık. Ev içerisinde tasmalı yürüyüşlerimizi yaptık. Oyun oynayın. Alın elinize halat, çekiştirme oynayın. Olmadı mı kovalamacı oynayın. Koşun peşinden köpeğin. O sizin peşinizden koşsun. Veya top oynuyorsa top atın. Topu gitsin. Yere mesela çok sevdiği bir şeyi koyun. Bir oyuncağını koyun. Hani size vermiyor olabilir oyuncak. Koyun, elinize sabit tutun. Bekleyin bırakana kadar. Başta çok uzun sürer. Gerçekten uzun sürer. Ama sonra öyle bir hale geliyor ki elinizi uzatıyorsunuz, tık diye ağzını açıyor. Gözlerinizin içine bakıyor. İnanamıyorsunuz. Bir de bakın videolarda şeyler görürsünüz böyle. Komutlar. Bırak, yapma. İşte yolda yürürken gözünün içine bakarak yürür. Bunları görürsünüz. Bunlar da çok fazla aldırış etmeyin dostlarım. Onlar hani şartlandırmayla oluyor. Aynı köpeği, orada videoda gördüğünüz köpeği gerçekten hiç tanımadığı bir yere götürsek yapmaya çalışacağı ilk şey oraları koklamaya çalışmak olur gerçekten. Anlamaya çalışmak olur. Çünkü köpekler yani bulunduğu yerde tanımlama yapmak isterler. İşte yarışmalara gidildiğinde veya bir yerde gösteri yapılacağında, şov yapılacağı zaman köpek daha öncesinde oraya çıkartılır, götürülür, orası tanıtılır, orada birkaç çalışma yapılır. Ondan sonra insanların karşısına çıkartılır. Yani böyle dümdüz köpeği alıp da hiç tanımadığı bir yere götürüp gözünüzün içine bakmasını bekleyemez. Nasıl bakar? Şartlandığı bir oyuncak vardır. Obsesif bir köpektir. O zaman bakar. Ama onun haricinde işte şartlandırılmış bir köpek yolda giderken ödül mamasıyla gözünün içine bakarak yürütürmüş. Her gözün içine baktığında mama ver, her gözün içine baktığında mama ver. Bu şekildeki davranışlarla köpeğinizi e, duyarsızlaştırdığınızı zannedersiniz ama yanınızda bir şey olmadığında, yani onu motive edecek bir şey olmadığı zaman mutlaka bir şeylere tepki vermeye başlar. Ben size e, şeyden bahsediyorum. Yani köpek bir şeye tepki vermek zorunda hissetmesin kendini. Bundan bahsediyorum. Ama teknikler kullanılmaz mı? Ya kullanılacağı yerler olur ama kendinizi onlara şartlandırmayın. Önce aranızdaki güven ilişkisini bir kurun. O ilişkiyi kurduktan sonra kullanılacak bazı yerler vardır ama çok ince noktalar onlar. Yani e, bir şeyler sadece köpeği ödüllendirerek veya cezalandırarak yapılmaz. Köpeğinizin size güvenmesini sağlayın. Mesela diyelim ki bir kafeye gittiniz. Kafedesiniz. Köpeğinizi yanınıza oturttuğunuzda, durduğunda siz kahvenizi içerken rahat bir şekilde yanınızda oturmaya başlar. İşte yolda yürüyorsunuz. Yolda giderken köpeğiniz kalabalık içerisinde sizle beraber yürüyüşlerinde konforludur. Ama sonuçta bu bir köpek. Arada bir tık böyle çekmek isteyebilir size. Yapmanız gereken şeyi köpeğim yürürken çekiyor diye ya Instagram sayfamda olması lazım ya da YouTube sayfasında olması lazım. Yerini hatırlamıyorum ama açıklama kısmına linki bırakırım. O videoyu da bulurum sizin için. Linki bırakırım. Onu da bir izleyin. Çekiştirmeden yürümek için ne yapmamız gerekiyor? Hatta üç adım diye anlatmıştım bunu. Orada da çok değerli bilgiler veriyorum. Onları da uygulayın. Bakın çok rahat edeceksiniz.
Ya köpeğin bir şey dikkatini çeker, kafası gitmek isteyebilir, vereceğiniz bir cevap var. Ve karşıdan daha önce hiç tanımadığı, tanışmadığı bir şeye karşı bir e, farklı harekette bulunuyor olabilir. Siz ona vereceğiniz cevabınız vardır. Siz bu cevapları verdikçe köpek şunu anlayacak. Diyecek ki e, işte benim adım Ali. E, ya Ali ilgilenir onunla ya, bana gerek yok. Hadi bakalım yürü. Benim köpeğim Matilda. Her şey çok güzel, hiçbir problemimiz yok ama bazen öyle bir oluyor ki mesela yolda giderken hayatta yerde bir şey yemez ama bir tane yere atılmış bir yemek parçası gidip yemeye çalışabiliyor. Ben başına gidiyorum, ben başına gider gitmez ağzından bırakıyor. Çünkü ben onunla beraber yaptığım çalışmalarda şunu anlattım ona. Bir şeyi almaya çalıştığı zaman objeye el koyma dediğimiz, yani nesneye el koyma, objeye el koyma dediğimiz çalışmalar var. Bundan da videolarını çekeceğim vakit buldukça. O çalışmaları yaptım. Ne yaptım? Ev içerisinde yere kemik attım. Köpeğim ağzına aldı onu tasmayla gezerken. Ağzına aldı. Ben ondan sonra ağzında tuttum, beklettim. Bıraktım. Bıraktıktan sonra koklattım. Tekrar yere attım. Ondan sonra yemesine izin verdim. Sorumluluğunu ben aldım. E bunu evde yapınca aynı çalışmaları dışarıda da yaptım. Bunu kendi köpeğim üzerinden örnek veriyorum. Çünkü e, şunu anlamanızı istiyorum. Hani ben size şey demem. Benim köpeğim hayatta yerden bir şey almaya çalışmaz. Benim köpeğim hayatta havlamaz. İşte ne bileyim, benim köpeğim yolda giderken sürekli gözlerimin içine bakar. Ya dostlarım, böyle bir şey yok. Bunlar şartlandırmayla olan şeyler. Ve ben köpeğimi robota çevirmek istemedim. Yapmak istesem gerçekten çok güzelini yaparım. Yıllarca yaptım zaten. Yarışmalara katıldık. Birinciliklerimiz var falan falan falan. Bunlara girmek istemiyorum. İşin reklam boyutunda değilim. Ben size bilgi vermeye çalışıyorum. Tamam mı? Dışarıda ban, bana bununla ilgili çok istek de var. Ya hocam biz köpeğimizi eğitmek istiyoruz. Evet, tabii ki yardımcı olalım. E benim köpeğime otur deyince otursun. Ya eğitim otur değil. Tamam, yani interaktif bir çalışma. Köpeğinizden bunu yapmasını isteyebilirsiniz ama eğitim o değil. Eğitim köpeğinizi anlamak. Köpeğinizin de sizi anlaması. Sonrası kolay. E işte hocam ben e, köpeğimi bir yerde bıraktığımda bekle dediğinde beklesin. E tamam, beklesin. E ben size şimdi örnek diyeyim, elimde ödül yok, hiçbir şey yok. Matilda da burada yerde yatıyor, ben video çekiyorum. Ee, şimdi videoyu döndüremeyeceğim. Ama video kadrajına girerse, birazdan bir şeyler yapacağım. Video kadrajına girerse videoların ya bu bölümünde oraya koyacağım. Tamam mı? Matilda gel. Bak geliyor benimle. Otur.
Tekrardan komut vermedim ona gel diye, gelmez. Görüyor musunuz videoda bilmiyorum. Orada bekliyor. Gel. Ha bak burası dışarısı işte. Gördünüz mü dostlarım? Dışarısı burası. Burası bir tane park. Köpek parkı. Bakın şimdi ben ileriye doğru yürüyeceğim. Hiç seslenmeyeceğim ona. Bak hiçbir şey söylemeyeceğim. İleriye doğru yürüyeceğim. İzleyin. Bakalım Matilda nasıl davranacak. Hiçbir şey söylemiyorum. Gördünüz mü? Belli bir mesafeye uzaklaştıktan sonra onunla aramda olan bir mesafe var. Onun bildiği. Benim hareketime katılıyor ve benimle beraber geliyor. Ama ben ona gel demedim. Veya şöyle bir örnek vereyim size. Gel. Matilda. Yat. Bunlar işin en kolay kısmı. Hani böyle yat bekle oturlar var ya, önemli olan köpeğin sana güvenmesi. Bunlar işin en kolay kısmı. Bakın şimdi izleyin. Şimdi inşallah kadraja çıkmıştır. Kadraja çıktıysa bu görüntüleri koyacağım. Bak tekrardan koştu. Şimdi ileriye doğru gitti. Tekrar çağıracağım. Bak sözümü nasıl dinleyecek. Sadece ismini söylüyorum. Matilda. Gel babacığım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma gel. Kucak. Aferin. Köpeğinize güven sağladıktan sonra hani o sevmeler, öpmeler var ya, onların hepsini yaparsınız dostlar. Kafanıza takmayın. Baştan dokanmayın, sevmeyin dedim ya, onların hepsi e, köpekle beraber e, o bağlantılarınızı sıfırlamak için söylediğim şeyler. Sonra istiyorsanız beraber yatın. Yavaş yavaş onların hepsi toparlanacak. Ama belli bir süre ara verin. Tamam. Ve dediklerimi yapın. Bak farkı göreceksiniz. Ya daha fazla şey anlatmak istiyorum gerçekten. Videoda çok fazla şey anlatmak istiyorum. Ama anlatacağım şeyleri anlattığımda e, yanlış uygulanırsa aranızdaki ilişkinin bozulmasından korkuyorum. Çünkü öyle etkenler. Benim e, eğitimlerimde vereceğim bütün bilgileri ortalama iki ayda falan veriyorum. Adım adım, adım adım, adım adım öğretiyorum. Her şeye sıfırdan. Hani alfabenin bütün harflerini öğrettikten sonra kelimeler, heceler, yazılar artık neyse yani. Öyle cümleler. Öyle devam ediyor ya. Eğitimde de köpek dilini o şekilde öğretiyorum.
Ve bunların hepsini video içerisine sığdırmak çok zor. Çünkü e, anlattığım şeyi sizin nasıl anlayacağınızı bilmiyorum. Ya da sizin anlamanız gereken şeyi nasıl anlatmam gerektiğini video içerisinde çok net bilmiyorum. Bundan dolayı sizin yanlış anlamanızı istemediğim için herkesin uygulayabileceği teknikleri anlatıyorum. Ve emin olun, video içerisinde bahsettiğim her şeyi doğru şekilde uygulayın. Bakın farkı göreceksiniz. Ama e, videonun da ortalarında söylediğim gibi e, bırakacağım kartlar var videonun sonunda. O kartları mutlaka izleyin dostlarım. Orada bir şeyleri uygularken dikkat etmeniz gereken noktalar, uygulama sayılarının önemleri, bunların hepsinden bahsediyorum. E, sosyal medya hesabımızda Instagram'da Bams Dog Academy. Takip etmiyorsanız takip edin. Kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun. Bizim için çok önemli, bizi teşvik ediyor. Abone sayımız arttıkça, yorumlar arttıkça, beğeniler arttıkça o kadar fazla teşvik oluyoruz ki. Diyoruz ki anlattıklarımız bir yerlere ulaşıyor. Benim için önemli olan bir yerlere ulaşması. E siz beğendikçe, abone oldukça başka insanlara da ulaşıyor. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Ben mutlu oldukça da daha fazla video çekmek istiyorum. Ve bütün çekeceğim videoları öncesinde Instagram hesabında hikayede soru cevap yapıp oradan alıyorum. Anket düzenliyorum. Anketten çıkacak olan sonuca göre mesela bu video için yüzde seksen köpeğim dışarıda sözümü dinlemiyor diye sonuç çıkmış. Bu şekilde çekiyorum. Yarın bir gün başka bir soru cevap açarım. Oradaki çıkacak olan soruya göre de başka bir video çekeriz. Bir videoda anlatmadığımız eksik kalan bir şey vardır. Ya hocam bunu anlattınız ama şimdi böyle bir şey var, buna nasıl davranacağım bilmiyorum. Sosyal medya üzerinden D M'den ulaşın. Ee, hikaye olarak, hatta soru cevap yaptığımızda da yazın. Hikaye olarak paylaşalım. Ya da size birebir D M üzerinden cevap verelim. Cevap veremeyeceğimiz uzunluktayken bazı şeyleri yazarak anlatmamız çok zor. Uzunluktaysa e, iletişim bilginizi rica ediyoruz. Arayıp cevap veriyoruz. Yani e, videonun altına dostlarımdan rica ediyorum. Hani e, inşallah takip ediyorlardır onlar da sosyal medyadan bize ulaşan. Şey diyorum yani bu konuyu e, yazarak anlatmam çok zor. Lütfen iletişim bilginizi gönderin diye yazıyoruz. E, oradan da arayıp en az yirmi beş otuz dakika konuşuyoruz dostlar. Her şeyi anlatıyorum. Ama bazen öyle bir nokta var ki bunlar sadece anlatarak değil, uygulanarak olması gereken nokta var. Orada biz de artık sınırlı kalıyoruz. E bu sefer benim birebir ilgilenmem, her gün e, kişiyle muhatap olmam gereken, videolarını almam gerekiyor, değerlendirmem gerekiyor, görüntülü görüşmeler yapmam gerekiyor, yeri geliyor yüz yüze köpekle buluşmam gerekiyor. E şimdi bu duruma girdiğimiz zaman bizden eğitim alan insanlara haksızlık yapmamak için e, zamanı idareli kullanmaya çalışıyoruz ama kimsenin sorusunu da cevapsız bırakmıyoruz. Sizden de ricam o, aklınıza takılan bir şey varsa gönderin iletişim numaranızı, arayalım. Bütün soruları yanıtlayalım.
Uygulamasını da artık siz videolardan bakarak, bizim yazdıklarımızla, sosyal medya hesabımıza yayınladıklarımızla yapın. Ha, uygularken bir hatayla mı karşılaştınız? Çekin videosunu atın, yine yorumlayalım. Elimizden geldiği kadar destek oluruz. Tamam mı dostlarım? Aklınıza takılan bir şey olsa yorumlara bekliyorum. Sosyal medya hesabımız olan Bams Dog Academy aynı isimle, oradan bekliyorum. Ve en çok istediğim şey de köpek dostlarımızla beraber huzurlu günler geçirmeniz. Kendinize çok iyi bakın.